Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video çekiyorum. Bugünkü videomuzun adı kitapların arasına ayraç yapacağız. Ayraç işte kitapların arasına konan, okuduktan sonra yerini belirlemek için bir ayraç yapacağız sizlerle birlikte. Hemen anlatayım ben. Yani malzemeleri açıklayayım, daha sonra yapımaya geçeceğiz. Bir cetvel, şu şekilde bir cetvel. 50 santimlik. Siz 30 santimlik de kullanabilirsiniz. Bir mukavva şu şekilde. Siz mukavva kullanabilirsiniz ama ben bu resim defterlerinin arkasında olan mukavvalardan kullanacağım. Bu şekilde. Ve kalemler şu şekilde. Süslemek için birazdan tokalar kullanabiliriz belki. Hemen başlayalım. Evet, şu şekilde bir kalem alayım. Şu şekilde kaç santimlik, şu şekilde bir tane kitap. Santimini ölçelim. 20,5, yani 20 çizelim biz. Evet, şu şekilde. Evet, şu şekilde. Enini de işte 3 santim kadar çiziyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, söylemeyi unutmuşum. Bir de makas lazım. Evet arkadaşlar, şu şekilde yaptım ben. Hemen bir tane müzik açıyorum. Bir dakika. Evet. Hemen süslemeye geçelim. Daha önce ne yapabiliriz? Üstüne küçük yazılar yazabiliriz. Allah. Evet arkadaşlar, şu şekilde siz de istediğiniz bir şekilde <clears throat> yazı yazabilirsiniz. Birinci ayrıcımız şu şekilde kitap diyelim.
Evet, şu taraftan görünüyor zaten. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir tane de bileklik taktım ben. Ucunda love yazıyor. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, ayracımız hazır. Şu şekilde. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, ayracımı eğer beğendiyseniz, yani videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı, alt kısma yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.